Evet arkadaşlar şöyle işte.
Elindeki kale direği değil, onu da söyle. Bilsin.
Yok abi kale direği bu şeyin ucu.
Tuvalet kağıdının ucu şerit orada gitti.
Gel hemşerim şunu al şu boruyu. Gel buraya. Abi o buraya. Bu boruyu ne yapıyorsun? Getir o boruyu. Gel şuraya kale direği. Koy şuraya. Gel oğlum buraya.
Öbür uca, öbür uca.
La oğlum dur şuraya bak. Heh.
Tam ortasına.
Tam ortasına koy. Evet abi. La dursana la. Bu bıraksana sen. Evet.
Tut öyle.
Evet arkadaşlar bu kale direği. Düz tut, düz.
Eğik tutuyorsun. Biraz böyle.
Evet.
Tamam.
Bunu kullanmamın sebebi topun iz düşümü.
Çizgiyle.
Yani şu topun iz düşümü. Şu görüntü tamam değil mi? Evet abiciğim. Görüntü bu.
Biraz daha yukarı kaldır topu. Göğsüne doğru. Kaldır biraz daha hocam. Evet.
Evet. Doğru mudur bu görüntü? Özerler.
Doğru.
Ne kadar geçmiş abi?
on, yedi sekiz santim geçmiş gibi.
Heh, o da var.
Yani ben yandan bakınca on gibi görüyorum. Buradan orijinaline bakınca yedi sekiz gibi görüyorum.
Evet. İşte bu abi. Yardımcı hakem benim kameram. Bu arkadaş da eğer şu iki bacağının arasına al bakayım onu. Evet. Yani sünnet olsa oraya düşecek gibi. Tamam mı? Ya oğlum gülme. Gülme, ciddi dur, ayakta dur. Gülme. Sırtma. Bak böyle işte böyle arkadaşlar. Yardımcı hakem şu benim kardeşim. Tabii bu hafif şişman yardımcı hakem. Biraz yemiş, yemiş, gitmemiş. Ya oğlum kaldırsana kafanı. Sen yardımcısın, evet. Böyle bakacaksın. İşte yardımcı hakemin bu pozisyon olsaydı
Uzun, uzun söze gerek yok.
bu net bir gol.
Öyle görünüyor, evet.
Varsa itirazı olan işte abi. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Malla, malları toplayabilirsin.
Demonstrasyon bitmiştir. Malları toplayalım. Alacağım. Teşekkürler abi. Evet hocam.